Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere fonksiyonlardan ve bir miktarda if yapısından bahsedeceğim. Öncelikle her zaman olduğu gibi bir notebook açalım. Bu kısmı temizliyorum. Bir önceki videoda anlattığım gibi Notepad üzerine chunkları oluşturarak ve onları çalıştırarak bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Bunun not alınabilirlik açısından da çok kolay olduğunu düşündüğüm için, çünkü notebook üzerine istediğiniz gibi not alabiliyorsunuz. Çok efektif bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. O zaman şöyle başlayalım. Ben kendi keywordlerimi kullanarak direkt bir chunk oluşturuyorum. İlk kısım, şurada görmüş olduğunuz kısım fonksiyon ismi. Ben standart foo olarak veriyorum ve function olarak burada tanımını yapıyoruz. Herhangi bir parametre almayacak. Ve burada da hangi işlem yapılacaksa hello world diyelim. Onu yazdırabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bir fonksiyonum var. Fonksiyonu tanımladım. Herhangi bir parametre almıyor. Fonksiyonun ismi foo olacak şekilde. Burada da yaptığı işlemi görüyorsunuz. Hello world yazdıracak. Öncelikle bunu bir çalıştıralım. Bakın görüyorsunuz şuraya geldi. Burada fonksiyonumuzun RAM'de tutulduğunu, başarılı bir şekilde tanımlandığını görüyoruz. Şimdi bunu çalıştıralım. Evet, Hello World yazdığını görebiliyoruz. Fonksiyonlar aynı zamanda parametre de alır arkadaşlar. Şuraya da fonksiyonlar diyeyim. Tamamdır. Şimdi aynı fonksiyonu alıp direkt parametre de verebiliriz. Mesela şunu kopyalıyorum. Şuraya bir name atamak istiyorum. Şu an bir name alsın. Burada cat'i kullanacağım. Neden kullandığımı da sonrasında size anlatacağım. Bunu silebiliriz. Ve sonuna da end of line ekliyorum. Çünkü biliyorsunuz Cat fonksiyonunun normalde yazdığınızda herhangi bir şekilde alt satıra geçmiyor. Şimdi bunu bir tanımlayalım. Ve hatta ben bunu çalıştırdığımda bizde zaten var olan bir foo fonksiyonu olduğu için ve yine aynı isimde bir fonksiyon oluşturuyorum. Aslında bir önceki fonksiyonu overwrite ediyorum. Onu hemen şuraya dikkat ederek de görebilirsiniz. Bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yine hala tek bir fonksiyonum var. Burada da aldığı parametresiyle birlikte görebiliyoruz. Şimdi bunu çalıştıralım. Ben buna bir parametre vereyim. Mesela Ali vereyim. Bu durumda bir çalıştıralım. Hello Ali olarak bize yazdırdı. Şimdi şu kısma gelelim. Neden biz cat fonksiyonu kullandık? Printf niye kullanmadık? Çünkü burada printf fonksiyonu vardı. Onu da bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım o şekilde yaparsak ne olacak? Print diyorum. Tamam. Fonksiyonumu yeniden overwrite etti. Burada da çalışmasını görüyorsunuz. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bir hata aldık. Hatanın sebebi de şu arkadaşlar. Print fonksiyonu virgülle concatenation yani birleştirme, ekleme işlemine izin vermiyor. Bunu biz cat fonksiyonu ile yapabiliriz. O yüzden buradaki örnekte cat fonksiyonu kullandık. Tamam, en son kayıtta bu kalsın yine. Şimdi şu kısma geleceğiz. Fonksiyonlara, daha doğrusu parametrelere default değer verdik. Python'dan aşinaysanız orada da bu şekilde bir yaklaşım var. Bir bakalım nasıl oluyor. Aslında direkt şunu çekiyorum yine. Name için de Ahmet diyorum. Pardon. Şimdi bunu bir çalıştırdım. <clears throat> Görüyorsunuz artık şuradaki fonksiyon güncellendi. Yeni bir chunk açıyorum. Foo diyorum. Ve bunu çalıştıralım. Bakın default bir name'e Ahmet'i otomatik olarak verdim. Çalıştırıyorum. Hello Ahmet olarak bana yazdırdı. Yeni bir isim veriyorum. Her ikisini de çalıştıracağım. Bakın görüyorsunuz, parametreyi vermediğiniz zaman default olan Ahmet'i kullandı. Parametre verdiğiniz zaman da ona göre bir çıktı üretti. Şimdi bu işleri biraz daha kompleks hale getirelim.
Şuraya geliyorum. Bir de surname ekleyeyim. Yine bir default değer olsun. Buna da surname olarak da Kaya verdim. Şimdi hello name dedik. Surname diyelim. Şimdi bunu hafızada tanımladık. Ben istersem sadece fo'yu çağırabilirim. Fo'da name'e bir isim verebilirim. Veya direkt istediğime, yani burada doğrudan surname'e de bir isim verebiliriz. İkisine birden de isim verebiliriz. Soy ismi de ne olsun? Taş değil, Kaya değil Taş olsun. Mesela bakın default olarak Ahmet Kaya'ya bastı. Name'e de Ali verdiğimizde Ali Kaya'yı bastı. Surname olarak Taş verdiğimizde de Ahmet Taş'ı bize bastırdı. Sırası da önemli değil. Şöyle söyleyeyim. Şunu da buradan aldım. Siz isterseniz bu isimlendirmeyi kullandığınız takdirde sonuçta bunlar burada eşleşecek. Surname'e Taş, name'e de Ali verdiğinizde yine burada da aynı şekilde Ali Taş'ı basacaktır. Bu anlamda fonksiyonları çağırırken herhangi bir şekilde sıranın, order'ın çok önemli olmadığını görebiliyoruz. Ve son olarak bir if yapısına da değineceğim. Şimdi yeniden foo fonksiyonunu bir tanımlayalım. Hatta hazır şuradan da alabilirim. Bu ise gender olsun. Cinsiyet default olarak da M'yi verdim. Şimdi aşina olduğumuz aslında C'den, C Sharp'tan, Java'dan aşina olunan standart if yapısı. Burada cat diyorum. Hello diyeceğim. Burada Mr. erkek olduğu için name'ini veriyorum ve ters slash n. Aşağıya geldim. Else diyorum. Cat'i veriyorum. Hello diyorum.
Mrs, aynen Mrs. Name ve ters slash n diyorum ve fonksiyonu tanımlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi iki parametreli bir fonksiyonumuz var. Ahmet'le cinsiyetini alıyor. Yani bir isim bir de cinsiyeti alıyor. Default olarak biz Ahmet'le erkeği betimlemek için male olaraktan M'yi verdik. Burada da cinsiyete göre eğer M ise Mr., eğer F ise female'ı betimleyecek. Mrs'i ekrana ayrı ayrı bastıracak. Burada da koşullu bir yapıyı görmüş olacağız. Şimdi şöyle bir çalıştıralım. O'ya geliyorum. Name olarak Ali veririm. Cinsiyet olarak da M'yi verdim. Şimdi bunu kopyalayalım. F diyelim. Buraya da F diyorum. Tamam. Çalıştırıyorum. Evet, Ayşe için Mrs., Ali için Mr. olacak şekilde çıktılarımızı görüyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.